Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını dizisinden muhteşem, birbirinden güzel yepyeni kareler getirdim. Dizinin yeni bölüm çekimleri devam ediyor. Ferit ve Seyran'dan muhteşem kareler geldi. Dizinin kırk birinci bölüm birinci fragmanından muhteşem kareleri, yepyeni görüntüleri sizler için bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Set çekimlerinden de birbirinden güzel kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Seyfer'in eğlenceli ve renkli kamera arkası görüntülerini ve oyuncularımızdan renkli paylaşımları anında sizler için getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin ve muhteşem karelerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olarak like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.